İsrail aduvullah.
İsrail aduvullah.
La
Ordusu, ümmetin gururu, Kassam'ın ordusu. Yok et.
İnfak et, boykot et, İsrail'i yok et.
Var olsun İsrail, var olsun. Düşse kafaya kurtulacak yoksa. Tekbir! Havası sonra direnişe devam.
Gazze 7 Ekim'den beri Aksa Tufanı'ndan sonra işgalci 1948'den beri Filistin'i işgal eden İsrail tarafından bombalanmaktadır. Hiçbir kırmızı çizgisi olmayan İsrail, Hannibal kurallarını uygulayarak kendi askerlerini, yani esir edilen askerleri bile yok etme pahasına Gazze 7'den 70'e bütün Müslümanları öldürme pahasına katletmektedir. Biz umutluyuz. Biz Hasan Mücahit'ten dediği gibi hasbinallahi ve ni'mel vekil diyoruz ve Allah'ın izniyle zafer Müslümanların olacak. Nice az topluluklar çok topluluklara galebe çalmıştır. Biz Gazze'nin zafere ereceğinden Allah'ın izniyle eminiz. Allah inşallah bu işgali, bu Müslümanların, bu kurbanların kanları pahasına bu işgali bitirecek inşallah. Mescid-i Aksa platformu olarak da bugün bir yürüyüş gerçekleştirdik. Yürüyüşümüze Muş halkının katılımı yüksek oluyor. Hepsine teşekkür ediyoruz. Amacımız sesimizi iletmek, Rabbimize karşı şahitliğimizi yerine getirmek ve ahirette bir mazeretimizin olmasını sağlamaktır. Bugün batıda, doğuda, her yerde Gazze ve Filistin meselesi halkların kurtuluşu için, halkların büyük bir şekilde etkiliyor ve bu halklar İslam'ı bu Direniş vesilesiyle araştırıyorlar, Kur'an okuyorlar ve bulmaya çalışıyorlar. Bu
Yılbaşı bizlere ait bir şey değil, onu kutlamıyoruz. Bunun yerine Mekke fethini kutlayacağız inşallah. Ansuril İslam vel muslimin. Allahümme a'izzil İslam ve beyne araihim ve sufufihim. Allahümme sebbit akdamahum ve ehlikhum. Allahümme demmirhum. Allahümme zelzilhum. Allahümme birahmetike ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin. Bu mübarek bir zulüm vardır. Sen o zulmü engelle ya Rabbel alemin. İsrail onların oyunlarını ve tuzakları başlarına geçir ya Rab. Ya Rab.